Evet kıymetli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere tefsir okumalarımıza devam ediyoruz Düşünce Halkası YouTube hesabımızdan. İnşallah izliyorsunuzdur. Faydalı bilgiler sunuyoruz. En azından bir bakın neler anlatmak istediğine ayet-i kerimelerin. Belki dikkat edeceğiniz, dikkatini çekecek bir şeyler olabilir sizin adınıza. Ve de kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz, yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Ve de tefsir okumaları oynatma listesine girip oradan videoları böyle izlemeye başlarsanız birinci videodan sonuncu videoya kadar bir şema halinde neler anlatmak istediğini Bakara suresinin anlamış olursunuz. Bugün de Bakara suresinin 204. ayet-i kerimesinden devam edeceğiz. O zaman videomuza hızlıca geçelim. Şimdi 204. ayet-i kerimenin meali şöyle dostlar. İnsanlardan öylesi vardır ki dünya hayatı konusundaki sözleri senin hoşuna gider. O hasımların en yamanı olduğu halde kalbinde olanı Allah'a şahit tutar. 205. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz hakimiyet aldığında ise ülkede bozgunculuk çıkarıp ürünleri ve nesilleri yok etmeye çalışır. Allah bozgunculuğu sevmez. 206. ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ona Allah'tan kork dense gururu kendisini günaha sürükler. Ona cehennem yeter, orası ne kötü bir yataktır. 207. ayet-i kerimede ise Yüce Rabbimiz İnsanlardan öylesi vardır ki kendisini Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya adamıştır. Allah kullarına çok şefkatlidir buyuruyor Cenab-ı Hak 207. ayet-i kerimede Bakara suresinin. Şimdi dostlar bu ayet grubunun tefsirine geçelim. Yukarıda biri yalnız dünyayı isteyen, diğeri de hem dünyanın hem de ahiretin iyiliklerini isteyen iki insan tipinden söz edilmişti. Bir önceki videomuzda ayet-i kerimede. Bu ayetlerde yine iki tip insan başka açılardan tanıtılmaktadır. Bunlardan biri güzel sözlü fakat kötü niyetli, bozguncu ve yıkıcıdır. Diğeri de kendisini Allah'ın hoşnutluğuna adamış olup sözün gelişinden açıkça anlaşılmaktadır ki ötekinin taşıdığı kötü niteliklerden arınmıştır. Bazı münafıkların Hazreti Peygamber'in yanında dost gibi gözüküp arkasında yıkıcı hareketlerde bulunmaları üzerine bu ayetlerin indiği yolunda rivayetler varsa da müfessirlerin çoğunun görüşü ayetlerin anılan nitelikleri taşıyan herkesi kapsadığı yönündedir. Razi'nin belirttiği gibi Allah Teala bir topluluğu bazı kötü niteliklerini göstererek yerdiğinde bundan o kişilerin zatını değil niteliklerini yerdiği anlamı çıkar. Şu halde kim bu kötülükleri, kötü nitelikleri taşıyorsa Yergiyi de hak ediyor demektir. Böylece bu ayetler Hazreti Peygamber dönemindeki belli bir veya birkaç münafık hakkında inmiş olsa bile münafıklık, riyakarlık, bozgunculuk, tahripçilik gibi kötü huy ve davranışlar konusunda bütün insanlar için bir uyarı ve caydırıcılık değeri taşımaktadır. Hakimiyeti ele aldığında diye tercüme ettiğimiz 205. ayetteki ifade senin yanından ayrılıp gittiğinde şeklinde de anlaşılmıştır. Riyakar veya münafık tabiatlı kişiler genellikle insanın yanında hoşa gidecek sözler söyler. Sözlerin doğruluğuna Allah'a şahit bile koşarlar. Günümüzde de çoktur yani münafık demeyelim de şimdi bizim haddimize değil ama yani hani yüzünüze gülerler, arkanızdan dedikodunuzu yapan çok tipler vardır. Yani öyle ya sizin için menfaat için yanınızda duruyordur ya da paranızdan dolayı duruyordur, ne bileyim, ya da bir işini gördürecek bir kişisinizdir onun için. O yüzden size böyle güzel sözlerle işte arkadaşım, canım, cicimler diyebilir. Fakat yanınızdan ayrıldığında da sizin için dedikodu yapar, gıybet yapar sizin hakkınızda. Böyle insanlar günümüzde çok, her zaman çok. Yani insanoğlunun fıtratında var demeyeyim de yani herhalde bu bizi çevremiz etkiliyor aslında. Yani bu gıybet etmeye, dedikodu etmeye, birisinin arkasından konuşmaya hep böyle alışılmışız. Yani çevremiz, sosyal hayatımız hep bu yönde ilerliyor artık nedense. Allah-u Teala bizi böyle kullarından etmesin. Çünkü çok sıkıntılı bir şey. Çünkü bir alıştınız mı gıybet, dedikodu etmeye artık onu bırakamazsınız. O da bir bağımlılık, hastalık gibi oluyor. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin böyle bir durumdan. Ayrılıp gittiklerinde veya herhangi bir yöneticilik elde ettiklerinde ise kötü ruhlu olmaları, düşmanlık duyguları taşımaları sebebiyle önceki konuşmaların aksine insanların geçimlerine ve nesillerine zarar vermek gibi yıkıcı ve düşmanca davranışlarda bulunurlar. Aynı bölümü hakimiyeti ele alma manasına yorumladığımızda söz konusu ayetler ikiyüzlü ve aldatıcı siyasetçilere karşı uyarı anlamı taşımaktadır. Gerçekten kendilerini barışçı, insancıl, haksever gibi yaldızlı niteliklerle takdim eden bazı münafıkların iş başına geldikleri ilk iş olarak insanların ürünlerini yani gelir kaynaklarını kurutmaya, nesillerini bozmaya kalkıştıkları sıkça görülmektedir. Hucurat suresinde de bildirildiği üzere Müslümanların genellikle insanlar hakkında hüsnü zan beslemeleri esas olmakla birlikte konumuz olan ayetler hüsnü zannın olur olmaz insanların her söylediklerine aldanıp kapılma, her yüze gülene ahmakça inanma anlamına gelmediğini göstermekte ve böylece önemli bir uyarıyı değeri taşımaktadır. Allah'tan kork şeklinde çevirdiğimiz 206. ayette geçen ifadedeki takva kökünden gelen kelime aslında müminin Allah'a duyduğu derin saygıdan dolayı bu tür münafıkça tutum ve davranışlardan uzak durması anlamına gelmektedir. Bu da gösteriyor ki İnsanın münafıklık, riyakarlık ve fitne ve fesatçılık gibi ahlaksız davranışlardan alıkoyacak en güvenilir erdem takvadır. Zira Allah saygısı olan bu anlamda ondan korkan insanın doğru olan her kurala da saygılı olacağı açıktır. Aynı ayet insanların takva erdemine ulaşabilmeleri ve her durumda dürüstçe davranabilmeleri için gurur, kibir gibi egoist ve yıkıcı duyguları aşmaları gerektiğini göstermektedir. Zira bu tür duygular yapılan uyarıların haklılığı üzerinde düşünüp taşınmayı engellemekte, hatta giderek daha kötü ve yanlış davranışlara sürüklemektedir. Bu yüzden ayette artık onun cehennemi boylamaktan başka yolu kalmamıştır anlamında o cehennem ona cehennem yeter buyurulmuştur. Buna göre insanın iyi ve doğru olan nedir gibi bir soruyu içtenlikle sorması, böyle bir arayışa yönelebilmesi, bu husustaki uyarıları sağlıklı değerlendirebilmesi için önce gurur, kibir ve benzeri saptırıcı duyguların tutsaklığından kurtulup Allah'ın buyruğunun kendisine ölçü olması, rehber edinmesi gerekir. İşte 207. ayette insanlardan öylesi de vardır ki kendisini Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya adamıştır. Allah kullarına çok şefkatlidir buyurularak bu şekilde bir içtenliğe, temiz ve dürüst dindarlığa işaret edilmiştir. Şu halde insan kendisini ya nefsani tutkularını tatmine adar ya da Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya adar. Bu da insanın bütün davranışları hususunda iki farklı ölçü verir. İlk ölçüyü esas alan insan kişisel çıkar sağlayan davranışlara, ikincisini esas alan ise Allah'ın hoşnut olacağı davranışlara yönelir. 200 ve 201. ayetleri dikkate alarak bunlardan ilkinin yalnız dünyayı isteyen, ikincisinin ise hem dünyanın hem de ahiretin iyiliğini isteyen insan olduğunu düşünebiliriz. Allah daima mutlak olarak iyi ve doğru olan davranışlardan hoşnut olacağına göre kendini Allah'ın hoşnutluğunu kazanmaya adayan insan inancında, amelinde ve ahlakında doğruyu bulmaya, kısaca bütün davranışlarında elinden geldiğince iyi olmaya çalışacaktır. Böylece konumuz olan ayetlerde 200 ve 201. Ayetleri birlikte değerlendirerek kendisine yöneticilik mevkine seçilen kişilerde kendisini dünya tutkularından, gurur, kibir gibi olumsuz duyguların etkisinden koruyan bu suretle zulüm, baskı, riyakarlık, ikiyüzlülük, düşmanlık, bozgunculuk, yıkıcılık gibi toplumsal zararlara ve huzursuzluklara yol açan kötülüklerden alıkoyan, Allah'ın hoşnutluğuna uygun davranmak öyle gerektiriyorsa bütün şahsi menfaatlerini bile terk ettiren bir ruhsal gelişmişliğin, bu anlamda bir dindarlık duyarlılığının bulunup bulunmadığına da bakmamız gerektiğini düşünebiliriz. Yüce Allah'ın söz konusu ayetlerin sonunda Allah kullarına çok şefkatlidir buyurması son derece anlamlıdır. Zira onun Bu çok yararlı bilgileri vermesi gerek gerçek insanlığın ölçüleri konusunda açıklamalar yapması kullarına şefkatinin bir ifadesidir. Allah tarih boyunca insanlara peygamberler gönderip kitaplar indirerek olayları onları vahyin ışığıyla aydınlatmasaydı insanların hayvanlardan ne farkı olacaktı, değil mi? Şu halde Allah'ın insanlara verdiği bütün bu bilgiler, koyduğu bütün kurallar yine insanların kendi iyilikleri için olup bundan dolayı onun kendisi için bir yarar gözetmesi düşünülemeyeceğine, buna asla ihtiyacı olmadığına göre bütün bu hükümleri yalnız kullarına olan sevgi ve şefkatinden dolayı koymuş ve bildirmiş olmalıdır. Başka bir ihtimal de mevcut değildir zaten dostlar. Zaten Allahu Teala bütün bu uyarılarını, işte geçmiş kavimlerdeki olayları göstererek bizlere uyarılar yapması, işte bazı şeyleri yasaklaması hep bizim iyiliğimize. Allah-u Teala zaten Kur'an-ı Kerim'de cenneti kazanmanın, ahirette, diğer dünyada rahat rahat bir yaşam sürmemizin formüllerini zaten Kur'an-ı Kerim'de vermiş. Peygamber Efendimizle de bunu desteklemiş. Hadis-i şeriflerle, Peygamberimizin sözleriyle, sünnetiyle bunlar desteklenmiş. Ama biz kulları hala yine de bunların peşinden gitmiyoruz. Hep kendi bildiğimizin, kendi burnumuzun dikine gidiyoruz. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya önem vermiyoruz. Sadece okuyoruz. Ne anlatmak istediğini, içinde neler olduğunu, manasını. Manası pek bizi tatmin etmiyor demeyeyim de bizim oralı olduğumuz şeyler değil artık. Biz çünkü o kadar dünya hayatına bağlanmışız ki Allah'ın buyruklarını elimizin tersiyle itiyoruz. Bu da çok yanlış şeyler. Çünkü ölüm bize uzak geliyor. Yani hep bu hayatta yaşayacakmışız. Daha ölüme çok varmış gibi geliyor. Artık yani neredeyse ölmeyecekmişiz gibi bir hayat çiziyoruz kendimize. Halbuki hayat o kadar uzun değil. Ölüm hep yanımızda. Yani nefes almadığımız zaman hayatın bir anlamı yok artık o saatten sonra. Nefes almadığımız zaman gidiyoruz, değil mi? O yüzden ölümü hep aklımızda, yanımızda tutmalıyız ki ibadetlerimizde halis, samimiyetli, huşulu olsun. Allah-u Teala da sırat-ı müstakim üzere bizi kılsın. Bu yoldan kendi çizdiği, Peygamber Efendimizin çizdiği yoldan, Allah-u Teala'nın çizdiği yoldan bizleri de ayırmasın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.